on ikinci sorumuzdayız. İki fonksiyonlu bir koltuğun birinci fonksiyonu koltuğun yüksekliğini görüyorsunuz dibe kadar inmiş. Burada ise komple arkadaşlar kaldırılmış. Sonra ikinci fonksiyonda koltuğun sırt eğimini ayarlıyormuş arkadaşlar. Burada bakın sırt eğimi ayarlanmış. E, demiş ki arkadaşlar birinci fonksiyon en alt kademedeyken şekil birdeki gibi görüyorsunuz. Burada koltuğun sırt uzunluğu kaç arkadaşlar? altmış. Demek ki aynı koltuğun sırt uzunluğu olduğuna göre burası da kaç olacak? altmış. Hemen şuradan bir dik, e, dik üçgen oluşturalım. doksan görür altmış, otuz görür e, otuz. Evet, her zaman denk gelmeyiz böyle sayılar arkadaşlar. doksan görür altmış, otuz görür otuz oldu. Güzel. Sonra peki ne olmuş? Birinci fonksiyon en üst kademedeyken demiş ve ikinci fonksiyon da eğik pozisyondayken şekil ikideki gibi görünmüş. Yani buradaki gibi görünmüş. Şimdi burada şunu da algılamamız lazım. Komple arkadaşlar buradaki yüksekliğimiz kaç birim? yüz on santim. Buraya dikkat edelim. Çünkü e, şu hale bir devam edelim, okuyalım. Şekil ikideki koltuğun en üst noktasının yerden yüksekliği değişmiyor demiş arkadaşlar. Burası komple yüz on santim olduğuna göre burası da komple yüz on santim olacak. Yani şunu aşağı kadar indirdiğimizde burada şu ayrıma bakmamız lazım. Şimdi normal şartlarda koltuk en dip pozisyondayken yani şurada kendi yüksekliği var. Doğru mu arkadaşlar bunun? O halde ben bunun elli santim olduğunu biliyorum. Ama toplamda yüz on santimken burasının, burasının da yüz on santimken ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Buraya seksen santim kaldı ya. Normalde koltuğun yerden yüksekliği yani şu alt kısımdan bahsediyorum elli, seksen olması için bunun yukarı çıkabileceği şuradaki mesafenin ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. seksenden elliyi çıkartın otuz. Demek ki bu koltuk bu şekildeyken arkadaşlar otuz santim yükselebiliyormuş. Sonra diyor ki arkadaşlar bakalım. Buna göre diyor koltuğun birinci fonksiyonu yükselebildiğinin yarısı kadar. Yani otuz yükselebiliyordu ya arkadaşlar. Yarısı kadar yükselecek. Dolayısıyla on beş yükselecek. Bu bir. E zaten bu koltuğun hali hazırda kendi yüksekliği var. Bu da zaten elli. O da dursun. Ve ikinci fonksiyonda altmış derecelik pozisyona getirilirse. Şimdi burasını arkadaşlar otuz değil de altmış yaparsanız onu da şöyle gösterelim tekrar. Koltuğumuzun şu uzunluğu değişmeyecek. Burası altmış derece olacak. doksanın gördüğü yer altmış ise otuzun gördüğü yere otuz kalacak. altmışın gördüğü yere de otuz kök üç. Yani şu alt mekanizma kendi zaten yüksekliği elli var. Yükselebileceği maksimum otuz iken yarısı kadar yükseltilmiş. Bir de koltuğun arkadaşlar ne olacak? altmış derece oluştu, altmış derece açı yapıldıysa üst tarafının yerden yüksekliği yani şuradaki mesafesi burada otuzdu ya, burada da otuz kök üç olacak arkadaşlar. Bizden de onu isteyecek. Bu koltuğun en üst noktasının yerden yüksekliği. Tekrar söylüyorum. elli zaten şuradaki taban yüksekliği, bu bir. Toplamda maksimum otuz yükselebiliyordu bu yerden. Hani açıldığı zaman şuradaki mesafe. Açılabildiğinin yarısı kadar demişti arkadaşlar şurada. Görelim yarısı kadar. O da on beş.
Ee, buradaki koltuk altmış derecelik açıyla açılırsa doksan görür altmış, otuz görür otuz olacak. altmış görür otuz kök üç. Şurada yaptığım gibi. Dolayısıyla bunu da koltuğun üst tarafının buraya kadar olan yüksekliği arkadaşlar otuz kök üç geleceğine göre o halde aramış olduğumuz yanıt buradan altmış beş artı otuz kök üç olarak bulunmuş olur.